Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, soğanlar ve pirzolayı gördünüz. Arkadaşlarım bu pirzolalar bütün kemikli pirzola, yani kuzu kaburgasını hiç almadan kaburgalı pirzola da diyebiliriz. Bir taşla iki kuş gibi düşünün arkadaşlarım. Bakın burada daha iyi belli oluyor. Bütün kaburga tak kıkırdağına kadar üstünde etiyle birlikte hiçbir şekilde ayrı ayrı yapmadan güzelce tek seferde hepsini yapacağız. Soğanlara gelince, soğanlar niçin? Arkadaşlar soğanlar da buna çok güzel bir marinasyon veriyor ve harika bir lezzet veriyor. Soğan, karabiber ve tuz çok süper bir efekt veriyor pirzolaya ve kuzuya diyelim. Bunu da bu şekilde içine koyacağız. Marinasyon yapacağız. Soğanlarımızı istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Soğanları doğrama işlemimiz bitti. Şöyle etimizi kenara alalım. Şimdi sevgili dostlar, soğanlarımızı aldık ve üstüne tuz atıyoruz. Karabiber atıyoruz. Şimdi dostlarım bunu bir güzel şöyle bir yoğuruyoruz ki suyu çıksın. Şimdi etlerimizin de bir kısmını içine atıyoruz. Şöyle ve karıştırıyoruz. Arkadaşlar bu tarif aslında cağ kebapla aynı. Soğan, karabiber ve tuz cağ kebabın asıl malzemeleri. Bunlar bir gün içinde böyle beklediği zaman kemiksizse cağ şişine takıyorsunuz. Canavar gibi lezzetli harika bir şey oluyor. Ve soğan hakikaten kuzuya çok güzel yakışıyor. Sadece cağda değil, bütün hepsinde bölümlerinde hakikaten çok güzel efsane bir lezzet veriyor. Şimdi arkadaşlarım bu burada şöyle bir, bir saat iki saat bir dursun. Güzel bir soğan özünü alsın. Ondan sonra tekrardan pişimde görüşeceğiz inşallah. Bunlar şöyle bir iki saat dinlendikten sonra pişimde buluşuruz dostlarım. Hiçbir yere ayrılmayın. Efsane bir lezzet ve güzel bir marinasyon bizi bekliyor. Hadi bakalım. Evet sevgili dostlar. Geldik bütün kaburgalı pirzolalarımızı ateşle buluşturmaya. Bunlar küçük ince et parçaları oldukları için çabuk pişecekler. Gözümüzden ayırmayacağız bunları, göz önünden. Hızlı hızlı pişip hemen tak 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 çevireceğiz dostlarım.
Bunlar soğansız ve karabibersiz olanlar, sade olanlar. Şimdi soğanlılar da geliyor. Şöyle. Bakın zaten rengi hemen değişti. Soğanlılar kendini belli ediyor. Onları da dikine koyalım. Kaburgası ile birlikte pişirdiğiniz zaman şöyle bir güzelliği var. Aynı anda hem kaburgayı hem pirzolayı yiyorsunuz dostlar. Yoksa başka bir esprisi yok. Bir de eğer elinizde kendi kestirdiğiniz kuzunuz varsa bu hayvancağızın da kaburgası da değerlenmiş oluyor. Yoksa kaburgayı özel olarak pişirmeniz lazım. Ama böyle hem göz dolduruyor hem de lezzetli oluyor. Kaburganın zaten kendisi de lezzetli yağlarından dolayı. Hele bir de böyle soğanlı falan yaparsanız var ya, öf diyorum size. Her mangalda birer yeşillik koyuyoruz ortalığa. Sen de şöyle geç birisi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar soğan ve içinde halen daha iki üç tane et var. Şöyle bir iki üç saat dinlense yetiyor zaten. Fazla bir şeye gerek yok. on numara beş yıldız. Hemen şöyle kenarlara saçılan soğanlarımızı aldıktan sonra hop diye kapatıyoruz. Şöyle bir beş dakika, bilemedin altı dakika sonra açıyoruz. Her tarafı güzelce mühürlenmiş gibi kendi sıcaklığında güzelce demini alıyor. Ondan sonra çeviriyoruz arkadaşlar. Belki beş altı dakika bile değil, üç dakika sonra yapacağız. Ya ben öyle diyorum ama siz kendi ateşinizin harına göre. Benim ateşim biraz geçti. Bilerek uzak tutuyorum ki için için yavaş yavaş pişsin. Hızlıca yanmasın diye. Evet, çevirirken buradayız. Hadi bakalım. Evet sevgili dostlarım. Yaklaşık bir üç beş dakika geçti. üç beş dakika sonra size anlatmak istediğim olayı az çok fark ettiniz. Kapağı kapattıktan sonra aynı e, tencereye attığınız etin kapağını kapattığınızda ya da yumurtadan örnek verelim hadi. Yumurtayı kırarsınız abicim. Kapağını kapattığınızda yumurtanın üzerinde şöyle sarı üstünde, sarı tarafının üstünde bir beyazlık oluşur. Şu anda etlerin üzerinde oluşan tabaka bu. Çünkü ısı içeride dönüyor bak, böyle dönüyor. Böyle dönüyor. En son dışarı çıkıyor. Döne döne. Dolana dolana Anadolu yapıyor arkadaşlarım. Güzelce kendi deminde et harika şekilde pişiyor. Şimdi bir çevirme işlemi. Şöyle çevirmeye devam edelim. Son derece güzel pişiyor. Son derece keyifli bir barbekü.
Yani şöyle söyleyeyim. E, şu anda piyasadaki birçok barbeküyü denemedim ama bir iki tane denemişliğim var. Bu hakikaten onlardan çok çok üstün şu anda. Yani ısı kontrolü en azından çok üstün, çok iyi seviyede. Onun da özelliği bu dairesel yapısı. Çok iyi dengelemişler. Çevirmeye devam edelim. Hatta arkadaşlar ben çevireyim, ondan sonra buluşalım. Hadi fazla vaktinizi almayayım. Evet arkadaşlar. Çevirme işlemi de tamam. Artık bu son safha. Şöyle bir göstereyim size. on numara pişti. on numara pişti. Artık tadımda görüşürüz. Bir yere ayrılmayın.
Evet arkadaşlar, harika ötesi pişen pirzolalarımız. Tuz koyduğumuz halde tuzu gene de azmış, tadına bakayım ben. Bu da sade olanlar. Şimdi arkadaşlar evvela sade ile bir test edeceğim. Bakacağım. Ondan sonra buna geçeceğim. Farka bir bakalım. Pirzola kısmı Bismillahirrahmanirrahim. Kaburgası var. Bildiğimiz klasik harika pirzola ve kaburgası. Şimdi gene kaburgalı olan bir pirzola kısmına daha bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Bak abartmıyorum, harbiden harika. Kaburga kısmı muhteşem. Harika bir lezzeti var. Ağzımda bir bitsin. Arkadaşlar böyle denerseniz birazcık daha tuzunu fazla, karabiberini de fazla koyun. Yani şöyle söyleyeyim size. Elinize cağ kebap şişi almış gibi bir tat geliyor. Harika bir lezzeti var. on numara bir tadı var. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz, taktikler hoşunuza gittiyse lütfen bir beğen butonuna basmayı ve halen daha abone değilseniz arkadaşlar alt tarafta kırmızı şu renk biraz daha kırmızı bir buton var. Oraya tıklayarak abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle ve ümidiyle. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Bay bay.